Zombi ve evren mi? Evet, ilk bakışta kulağa çok da birbiriyle ilişkili gelmiyor olabilir. Ancak söz konusu zombiler olunca filmlerde de gördüğümüz oldukça hızlı bir şekilde insandan insana yayılmaları, sınırsız ve aslında sonsuzmuş gibi ilerleyen bir hastalık taşımaları kulağa oldukça tanıdık geliyor. Nasıl mı? Önce zombilerden başlayalım isterseniz. İngilizce ve Fransızca'da Voodoo inancında yaşayan ölülere verilen isim sözcüğünden ibarettir. bin dokuz yüz otuz dört yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde ilk defa ismi geçen zombi kelimesi, salgın bir hastalığın hızlı yayılımı ile büyük kitlelere ulaşır. İlk defa bin dokuz yüz otuz yedi yılında ortaya çıkan kayıtlara geçmiş zombi vakasında Haiti'de öldükten otuz yıl sonra tekrar dirildiğine dair kayıtları olan Menster isimli kişi. Popüler kültürde ise daha çok filmlerde konu olan zombiler, fantastik ve korku filmlerinin teması oldu. Aslında tüm bu zombi fantastik dünyası günümüzde zombi hastalığı olarak da geçmiştir. Bir fantaziden gerçeğe doğru bir geçiş gösteren psikolojik sendrom olan Cotard sendromu, diğer adıyla zombi sendromu, işte tam olarak bu gerçekliği ifade ediyor. Zombi sendromu ile hastalar yaşarken aslında ölü olduklarına inanıyorlar ve zamanla yemek yemeyi de bırakıp yavaş ve sancılı bir ölümle hayatlarına son veriyorlar. Peki ya zombilik veya Cotard sendromunun evrenle ne alakası var? Şöyle düşünsek, evrende hiç yaşayan ama ölü yıldızlar veya gezegenler yok mu? Aslında soruyu böyle sorunca da gözümüzün önüne yıldızı olmayan veya yıldızına aşırı uzak gezegenlerle birlikte sönmüş yıldızlar geliyor olabilir. Tam olarak öyle olmasa da işleyişte yakın olan bu benzetme ile ölü yıldızların etrafında dönen gezegenler ve yaşayan ölü yıldızlar kastedilmektedir. Peki nasıl mı? Örnek vermek gerekirse Phobetor, Drog ve Poltergeist üç kayalık karasal öte gezegenlerdir. NASA'nın ilk defa bin dokuz yüz doksan bir yılında keşfettiği öte gezegenler olarak da bilinen bu gezegenlerde tuhaf olan bir şey vardı. NASA bu gezegenleri inceledikten sonra zombi dünyalar olarak poster dahi çıkarmıştı.
Peki ya tuhaf olan neydi? Bir gezegen normalde yeni doğan bir yıldızın etrafında ilk defa doğarken ve evrene gözlerini açarken Phobetor, Draug ve Poltergeist ölmüş olan süpernova sonrası yıldızın etrafında oluşmuşlardı. Henüz sebebi bilinmeyen bir şekilde doğmuş olan zombi öte gezegenlerden Draug, üçü arasında en iç yörüngeye sahip olanı. Hayır, bu kadarla da bitmiyor. Başta da belirtmiştik. Zombi gezegenler gibi zombi yıldızlar ve zombi kara delikler de mevcut. beş yüz yetmiş ışık yılı uzaklıkta Virgo takım yıldızında bulunan ölü bir yıldızın etrafında parçalanan bir gezegen keşfedildi. Aynı film sahnelerinde gördüğümüz zombilerin insanları parçalaması gibi. Ama bu biraz daha devasa. Peki yıldız gezegeni nasıl parçalıyordu? Tabii ki devasa kütlelerin getirdiği çekim gücü etkisiyle. Dahası süper kütleli ton altı yüz on sekiz gibi evrenin en büyük kara deliği. Çekim alanına aldığı ışığı dahi asla çıkamaz hale getiriyor. İlk defa keşfedildiğinde o kadar parlaktı ki kara delik olma ihtimali hiç düşünülmedi. Gözlem tekniklerinin de gelişmesiyle birlikte ton altı yüz on sekiz bir kara delik olduğu anlaşılmıştı. Evrende milyarlarca galaksi var ve hepsinin içinde irili ufaklı süper kütleli kara delikler var. Her bir kara deliğin ise çekimine girmiş yıldız, gezegen ve herhangi bir kitleye sahip veya değil milyarlarca gök cismi var. Aynı bir zombinin bir insanı parçalaması gibi milyarlarca kara delikten biri olan galaksimizin ortasında Sagittarius A da yakın zamanda etrafında dönmekte olan yıldız S ikiyi parçalayacak. Evrenin her anlamda zombi gibi hareket etmesine sebep olan bir diğer durum ise sürekli aktif olan doğasıdır. Her dakika bize ve milyarlarca gezegenlere doğru gittikçe yaklaşan devasa kütleli göktaşları buna bir örnektir. Ve onları başkalaşıp bugünkü çılgın hallerine döndüren sanki salgın bir hastalık gibi etrafa saçılmasına sebep olan büyük patlama. Bir göktaşı eğer yeterince büyük bir çapa sahipse hedefinde olan güneş sistemindeki tüm hayatı sonlandırabilir.
Hatırlarsınız, altmış beş milyon yıl önce dünyaya çarpan on kilometre çapında göktaşının dinozorlar dahil yaşamın yüzde yetmiş beşine son vermişti. Evet, oldukça makul geldiğini söylemeliyim ki evren bir zombiden farksız. Her an, her saniye aktif ve ne zaman nasıl bir yıkıcı güçle karşımıza geleceği belirsiz. Peki zombileri engelleyen o filmlerde büyük büyük duvarlar veya çelikten kapılar, evrenimiz için bununla alakalı bir çözüm var mı? Belki evrendeki güneş sistemleri, yıldızlar, gezegenler için değil ama gezegenimiz için her zaman tehlikeyi atlayabileceğimiz bir duvar var. Birçoğunuzun doğayı korumak dediğini duyar gibiyim. Aslında evet, doğayı koruduğumuzda onun da bizi koruduğunu unutmamak gerekir. Nasıl mı koruyorlar? Mesela atmosferin korumasıyla göktaşları ve zararlı ışınların engellenmesi gibi. Ancak dahası da var. Doğanın içinde bulunan maddeler ile ulaştığımız bugünkü teknoloji bizi bir gün yaşanabilir yörüngede olan öte gezegenlere ulaşmamızı sağlayacak. Neden oralara gidiyoruz? Aslında bunun basit bir cevabı var. Video başında da belirtmiştik. Evren koca bir zombi sendromu yaşayan yaratık gibi. Her an salgın hastalığı kapmış, devasa vücuduyla gördüğü her şeyi saldırabiliyor. Bu sebeple her zaman koruyucu bir duvar olmak zorunda. Ve bir gün duracak olan genişleme, gerçi bilim dünyası bu konuda hala tam olarak kesin bir sonuca varmış değil. Ama evrenin genişlemesinin durması demek kütle çekimin gücünün de etkisiyle tekrar büzülmesi anlamına geliyor. Tekrar içe doğru çöken evren, yani sonun başlangıcı gibi duran büyük patlama sonrası büyük çöküş, milyarlarca ışık yılı çapına sahip evrendeki her şeyin tekrar birbirine büyük bir şiddetle çarpıp kaynaşması. Bir kurgu gibi senaryosuyla başyapıt olabilecek bir film. Evren asla kocaman bir siyah boşluk olmadı. İçinde her an bir yaşam veya yaşamlar var. İşte tüm bunlar yaşadığımız evrenin zerreden en büyük kütleye, devasa bir zombinin çarkları gibi hareket ettiğini gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videolardan haberdar olmak için kanal videolarını açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.